Zehra Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi biber dolması yapıyoruz. Burada biberlerimi güzelce temizledim. Şöyle suya koydum. Tuzlu suya bekletiyoruz ve patlıcanlarımızı şöyle pijama şeklinde soyduk. Bunlar burada tuzda beklenirken biz de hemen malzemesini hazırlayalım. İç malzemesini. İç malzememiz hemen şöyle kırık pirinç ve bulgur. Ben ikisini karışık yapıyorum. Tariflerimden de bilirsiniz. İkisini karışık yapıyorum. Bulgurla pirinci yıkayacağım, dökeceğim içerisine. Burada domatesim var 2 adet. 3 adet biberim var. Sivri biberim var. Yeşil. Şöyle yarım demet maydanozum var ve 1 adet kuru soğanım var. Bu malzemeleri güzelce dökeceğiz ve üzerine salçasını ekleyeceğiz. Evet, pirinç ve bulgurumuzu döktük. Üzerine salçasını ekleyelim. Şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu. Ve üzerine hemen sıvı yağsını ekleyelim. Şöyle göz kararı döküyorum ben. Tamamdır. Ve üzerine şöyle malzemelerimizi dökelim. Tamamdır. Bunu güzelce karıştıralım. Evet, burada ne var? Pul biberimiz var. Tuzumuz var. Karabiberimiz var. Nanemiz var. Toz biberimiz var. Bunları hepsini de damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Veya istemediğiniz baharatı kullanmayabilirsiniz. Bu size kalmış bir seçenek. Yani damak zevkinize göre hepsini ekliyoruz. Evet, iç harcımız tamam. Hepsini güzelce karıştırdık, harmanladık. Ben burada pirinç ve bulgurun ölçüsünü vermiyorum. Dolmalarınızın, biberlerinizin ne kadar olduğunu az çok ona göre kendiniz ölçüyü belirleyebilirsiniz. Ben çok yapıyorum, o yüzden ölçüm bu kadar çok. Siz yani azaltabilirsiniz o ölçüyü. Bir bardaklık bile yapabilirsiniz. Biberlerimizi, patlıcanlarımızı şöyle gördüğünüz gibi güzelce yıkadım. Süzgecime koydum. Süzsünler orada. Biz patlıcanları ovmaya geçelim. Patlıcanlarımız bu şekilde. Şöyle pijama şeklinde soydum. Şu şekilde yaparak gördüğünüz gibi şöyle bir kaşık yardımıyla veya soyacak yardımıyla yapabilirsiniz. Ben kaşık yardımıyla yapıyorum. Şöyle içerisini oyuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Bu kadar. Güzelce oyduk içini. İçerisine dolduracağız ve alt kısımlara dizeceğiz patlıcanlarımızı. Biliyorsunuz patlıcanlar biraz daha geç pişen bir sebze olduğu için bu şekilde yapacağız. Güzel. Oyduk. Biraz daha fazla oyalım. Bu kadar. Güzelce içerisini doldurduk ve şimdi ne yapıyoruz? Şu şekil. Hafif 2-3 delik açıyoruz. Ortasından deliyoruz. Buralarından deliyoruz ki hava alsınlar. Yani içerisinde pişsin. Üstü piştiğinde altı kuru kalmasın diye. O yüzden deliyoruz. Üzerine domates kapatacağız. Bu şekilde.
Şöyle şunu sen yapamıyorsun, ben yaparım. Öyle video mu çek?
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi biberlerimizin içini dolduruyoruz. Çok bastırmıyoruz, çok doldurmuyoruz ki tepeleme ve taşmasın. Şöyle kapaklarını atmadım. Güzelce oyduktan sonra şöyle kapaklarını kapatıyoruz. Tenceremize diziyoruz. Kesinlikle kapaklarını atmıyorum ben. Siz atmak isterseniz atabilirsiniz. Şöyle içerisine koyalım. Fazla doldurmayacak şekilde. Bu şekilde içerisinde boşluk var. Hemen bir kapak. Kapalamaya ona göre bir kapak. Bu kadar. Biberlerimizi doldurduktan sonra hemen şu şekil şuradan bıçağımızı batırıyoruz. Hava alması için kapatalım. Bu kadar. Evet. Dolma biberlerimiz hazır. Şöyle gösterelim. Tencereme hepsi sığmadı. Şöyle bir tencereye daha ekledim. Rahat pişmesi için. Güzelce pişsinler diye. Dolmalarımızın hemen salçasını hazırlayalım. Sosunu yani. Aynı şekilde iç harcını hazırladığım tabağa hemen salçasını hazırlayacağım. Yemek kaşığı kadar salça ilave ettim. Üzerine biraz sıvı yağ. Çok az da zeytinyağı ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım.
Aynen harcını yaptım. Tabağımda yapmak istedim. Çünkü yağ vardı içerisinde. Onu ziyan etmek istemedim. Biraz da tuz ilave ediyorum. Karıştıralım. Ve üzerine sıcak su ilave edelim. Yavaş yavaş karıştıralım. Suyumuzu güzelce karıştırdık. Şimdi dolmalarımızın üzerine ekleyelim. İkisinin de yavaşça. Şöyle üzerine içerisine dağılsın. Buna da aynı şekilde. Tekrar üzerine su ilave edeceğiz. Kadar. Üzerlerine kapak kapatalım ve pişirmeye bırakalım. Şimdi şöyle bir tabağım var. Şöyle tenceremin üzerine kapatıyorum. Bunu da aynı şekil buraya kapatacağım. Biraz daha büyük bir tane seçeyim. Üzerine kapatalım. Pişirmeye bırakalım. Sıcak su ekleyelim üzerlerine geçecek kadar. Evet. Bunu da aynı şekil. Bu kadar yeterlidir. Ocağımıza koyduk. Şu an ocakta pişiyorlar. Siz isterseniz bu şekil hazırlayıp ertesi gün veya başka bir zaman pişirebilirsiniz. 2 gün falan bekleyebiliyor. 2-3 günden az bekletebiliyorsunuz. Ama suyunu eklemeden, suyu eklemeden dolapta bekletebilirsiniz. Ben ikisini de şimdi pişiriyorum. Evet, dolmalarımız güzelce piştiler. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da servis ettiğim var. Hemen şöyle göstereyim. Patlıcan ve biberlerim. Yanına da hemen şöyle gördüğünüz gibi ayran cacığı. Üzerine bol nane. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen.